İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugün durağımız İzmir'de Dikili. Dikili'de sektörüne marka bir isim İkili Emlak İnşaat firmasındayız. Yanımızda da işletme sahiplerimizden Sabri Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Sabri Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bizleri ağırladığınız için. Sabri Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz. Değinmeden önce ben sizleri tanıtmak istiyorum ekran başındaki izleyicilerimize.
Evet. Teşekkür ederim.
Sabri Bey kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz kısaca tanıtır mısınız kendinizi?
Tabii ki bin dokuz yüz seksen altı Adıyaman doğumluyum. yirmi senedir Dikili'de ikametgah ediyorum. Aile şirketim olarak büfem, tekel büfe vardı. Son üç senedir bu işe girdim. Çünkü halkın usta bulamaması, iş yaptıramama gibi durumlardan sürekli şikayet alıyorduk. Ortam işin uzmanı, usta olan kendisidir. Yenilikleri mümkün olduğunca Dikili'ye getirmeye çalışıyoruz. Çünkü daha tam gelişmemiş bir şehrimiz var.
Hı hı.
Harika bir şehrimiz var. E, yaptığımız işler e, komple tadilata ihtiyacı olan evlerin, dairelerin, apartmanların, işyerlerinin e, su tesisatından elektriğine, e, mutfaklarına, seramiklerine, dış cephelerine, e, sıvalarına, e, aklınıza gelebilecek olan ne varsa bütün komple anahtar teslimi şeklinde hepsini uyguluyoruz.
Bir evin neyi gerekiyorsa biraz dekorasyonlarından bahseder misiniz Sabri Bey? Neler yapıyoruz? Yeniliklere ayak uyduruyor muyuz?
Özellikle şu an dış cephelerde montalama işlemlerinde köpük vesaire betopan uygulamalar yapıyoruz. Taşta turizm bölgesinde olduğumuz için uygulamalarını da çok fazla yapıyoruz. Mutfaklarımızda özellikle yeni çıkan tezgahlarda çok kullanıyoruz. Yeni çıkan renkleri çok kullanıyoruz. Seramiklerimiz de olsun. Bunun dışında dekoratif lavabolar, e, yani aklınıza gelebilecek, evet şu an aklıma gelebilecek olan çok fazla.
Birçok yeniliğe ayak uyduruyoruz aslında dekorasyon olarak. Peki nerelerde yapıyoruz? Bu zamana kadar nerelere hizmet verdik?
Dikili ilçelerin hepsinde yaptık. Hatta Ayvalık'a kadar uzandık. Ee, yani istenilen her bölgede hizmet sunabiliyoruz. İzmir çevresi bölgesinde işlerin yoğunluğundan dolayı çok da uzağa gidemiyoruz açıkçası.
Yakın ilçelere, illere yönlendirebiliyoruz yani.
Aynen öyle.
Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Biraz hizmet anlayışınızdan bahseder misiniz? Sizler gibi birçok firma var bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden. Neden tercih edilmesi gereken bir firmayız?
Tabii biz bu iş yerini kurarken şikayetlerden e, dolayı kurduk. Yani insanların usta bulamamasından. Yani biz ustalarımızı zaten kadromuzda bulunduruyoruz. E, ne gerekiyorsa sırasıyla Tak tak gerçekleştiriyoruz. İsteklerinin üstüne de çıkıyoruz. Hatta hayallerinin üstüne çıktığını iddia edenler var.
Hı hı.
Üstüne koymak isteyenler de var. Bunları gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili sıkıntım yok.
Kadro demişken biraz kadrodan bahseder misiniz? Kaç kişilik bir kadro ve seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
on bir on iki kişilik bir kadromuz var. E, tabii ki iş temizliği ve sözünde durmaları özellikle çok önemli bu iş sektöründe ve temiz çalışmaları.
Hı hı. İşlerini düzgün yapmaları önemli tabii ki.
Evet.
Tabii uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel arkadaşlar bunlar, işlerin ehilleri yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İlerleyen günlerde var mı peki başka projeleriniz?
Ya bizim ilerleyen günlerdeki projelerimiz e, sadece biz yenilikleri getiriyoruz. Herhangi bir başka bir amacımız yok. Bu sektörde insanları memnun etmek bizim tek amacımız.
İnşallah başarılı olursunuz attığınız her adımda diyelim.
Teşekkür ederiz.
Son olarak peki izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz buradan sizlerle alakalı?
Sağ olun. E, tadilatlarını tek tek ustalarla uğraşmak yerine bir firmaya vermeleri, tek kişiyle sorumlu e, muhatap olmalarını öneriyorum.
Hı hı, daha temiz olur zaten.
Tabii ki.
Öyle bir çalışma. Sizler de Dikili'de ikili emlak inşaat olarak buradasınız. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesi bizler de buradan davet etmiş olalım.
Aynen öyle.
Tercih sebebi olarak gösterelim.
Evet.
Çok teşekkürler Sabri Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün İzmir Dikili'deyiz. Dikili'de de ikili inşaat emlaktan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.